Bunlar sadece Ankara'yla sınırlı değil değerli izleyenler. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ÖTV ve KDV'deki artışa işaret ederek İstanbul'da toplu ulaşım fiyatlarına zam için sinyalleri verdi. İmamoğlu bu maliyetlerle toplu taşıma fiyatları değişecektir dedi.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İETT'ye 125 yeni otobüs alınmasına ilişkin düzenlenen imza töreninde konuştu. Törende 125 yeni otobüsün alındığını söyledi İmamoğlu.
İhtiyaç duyduğumuz otobüs alımı konusunda hızlı bir adım attık. 12 metre uzunluğunda ve yaklaşık 100 yolcu kapasitesine sahip araçlarımız gerçekten hem ekstra güvenlik sistemleri olan kamera ayna sisteminden telemetre sistemine kadar birçok özelliği bünyesinde barındıran çağdaş toplu taşıma araçları. 2024'ün <clears throat> dönemimiz bitmeden Ocak-Nisan aylarında teslimi yapılacak araçlar İstanbullulara çok daha güzel hizmetleri sunacaklar.
Bu sözlerin ardından maliyetlere vurgu yaptı. İmamoğlu maliyetler nedeniyle de zam yapılacağının sinyalini verdi.
Ortaya konacak olan maliyetlerle ne yazık ki insanlarımızın toplu taşıma fiyatları da, rakamları da, bedelleri de değişecektir.